Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 4 Ocak 2021. Şimdi başlamadan önce bazı sorular vardı. O sorulara cevap vereyim. O şekilde başlayayım. Şimdi arıyı ne zaman uyandırmalıyız diye bir soru var. Arıyı biz uykuya yatırmıyoruz ki biz uyandıralım. Arı kendi doğa şartlarına göre uykuya geçiyor. Uykudan uyanıyor. Salkıma giriyor. Salkımdan çıkıyor arkadaşlar. Yani bunları karıştırmayalım. Biz kendimiz arıyı uyutmuyoruz. Onun için salkım ne zaman bozulursa kovanın önlerine bakarsınız. Zaten salkım bozulduğu belli olur. Arı uçuş yapıyordur. O zaman şerbetlemeyi yapabilirsiniz. Ama çok hafif azar azar yapmanız lazım. 2'ye 2 şeker bir su ilk 3 parti o şekilde yaparsanız. O da yani şurupluğun şöyle bir parmak kalınlığında şey olsa yine olur. Bir parmak kalınlığında şerbet dökün. Günlük bitireceği kadar o kadar vermeniz kafidir. Başka ne tür sorular vardı? Bu vardı. Evet. Aklıma geldikçe cevaplar. Gerçi not almam gerekiyordu ama not almadım. Bugün de kapalı bir hava demeyeyim de böyle puslu bir hava var Adana'da. Şeyde de portakal kabuğu, bir de bu şeritler. Ondan sonra katranlı şeritlerim vardı doğal yollarla yaptığımız. Onları duman olarak yakıp veriyorum şimdilik. Hava sıcaklığı da şu anda 21 dereceyi gösteriyor arkadaşlar. Keki de bitirmişler zaten. Şu gözlüğümüzü de takalım.
Bakın ballı bir çıta. Stokları yerinde. Arka taraf boş. Yavrulu bir alan. Sökülmüş, sökülen yerlere de ana arı yumurta atmış. Evet. Ana arımız da burada. Şurada duruyor arkadaşlar. Şuralar olduğu gibi yavru alanı. Bal kemeri. Stokları iyi. Ağır bir çerçeve. Bakın arkadaşlar, orta taraf yavru alanı. Şura bal kemeri. Arkası da aynı şekilde. Burada olduğu gibi bal. Ha, geçen bir arkadaş söylemiş. Buralarda niye markalı bir şey var, etiket var diye. Bant. O straforda çıtada diye söylemiş. O çıta değil, bu strafor. Straforu yemesin diye ben koli bantıyla yapıştırdım. Ama en güzeli bu şekilde şey yapmak arkadaşlar.
Şeker poşetine sonradan sardım koydum. Evet, bu da sönmüş. Şöyle yavaşça bir yanaştıralım. Yani çıta değil, strafor. Bölme tahtası. Kimisi bu şeritleri sormuş. Nasıl yapıyorsunuz diye. Arkadaşlar, bal sağımından sonra yapmış olduğumuz şeritler var. Onları kullanıyoruz. Onda mesela ne zaman başladım ben? Ekim sonu itibariyle başladım. Veya Kasım'ın ilk haftası gibiydi herhalde başladığımda. Flugon'la batik tarzı ilaçlar kullanıyorum Varroa'ya karşı. Normal bazı zamanda şey veriyorum. Rulamit duman veriyorum. Onları kullanıyorum. Yani bu şekilde Varroa ile mücadelemizi yapıyoruz. Zaten Varroa ile mücadeleyi yapamazsak kovan sönmeleri oluyor arkadaşlar. Mesela ovada baya bir kovan zayiatı var. Açlık diyorlar da açlık değildir. Açlık olsa şeker verirsin. Şekerle sen onun açlığını giderirsin. O bence şey değil arkadaşlar o. Zirai ilaçlardan kaynaklanan ölümler bana göre. Ben öyle görüyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.